Cafemarkt'tan herkese merhabalar. Home Barista Oluyorum serisi Part dörde hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Home Barista giriş seviyesinde kullanılabilecek ekipmanlarla ilgili vermiş olduğumuz bilgileri biraz toparlıyor olacağız. Home Barista köşenizi oluştururken kullanmak istediğiniz değirmene ve yapmak istediğiniz kahve türlerine karar verdikten sonra bunlara uygun bir espresso makinesi tercihinde bulunabilirsiniz. Eğer Türk kahvesi, filtre kahve ya da farklı kahve çeşitleri de öğütmek ve bunlara uygun makineler de almak istiyorsanız geniş öğütüm aralığı olan bir değirmen tercihinde de bulunabilirsiniz. Ve hatta kahve köşenize üçüncü nesil kahve ekipmanları da ekleyebilirsiniz. Çift kazanlı bir espresso makinesi tercihinde bulunmak sizlere zaman tasarrufu sağlar. Aynı anda demleme yaparak aynı anda da süt köpürtme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kahve topaklanmalarının önüne geçmek için V D T yani kahve dağıtıcı, templeme işleminden önce templeme adımını kolaylaştırmak için makaron bir tamper kullanmayı tercih edebilirsiniz. Tamper seçerken de mutlaka portafiltrenize uygun bir tamper seçimi yapmanız gerektiğini zaten diğer videolarımızda da söylemiştik. Sütlü kahveleri daha çok tüketiyorsanız süt potunun boyutunu büyütebilirsiniz. Süt potu tercihinde bulunurken makinenizin kapasitesine göz ardı etmeyin. Kahvenizin akışını kontrol etmek istiyorsanız aynalı bir yansıtıcı da kullanmayı tercih edebilirsiniz. Home Barista giriş seviyesi için şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.